Selamlar sevgili örgü dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bakın bugün biraz gotik takılacağız ve böyle bir kuru kafalı bir motif yapacağız arkadaşlar. Gençler çok seviyorlar böyle gotik şeyleri. Ben o yüzden benim kızımın talebiyle şöyle bir çanta başladım. Size motifin nasıl yapılacağını göstereceğim burada. Ben yabancı kanaldan bakarak yaptım arkadaşlar. Size biraz daha kolay bir dille anlatmaya çalıştım. O zaman çok vakit kaybetmeyelim. Başlayalım. Ama başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve gönderilerimi beğenmeyi unutmayalım. Kanalıma destek çıkalım. Hadi başlayalım o zaman. Kolay gelsin. Evet, birinci aşamamız arkadaşlar şu iskeleti oluştur, iskelet kafasını oluşturmak. Birinci aşamamıza başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. bir, iki, üç. Biraz uzaklaştırayım da netleşsin. Bu bir trabzan olacak. Toplamda sekiz tane daha ilave trabzan yapacağız. Yani zincirle birlikte dokuz tane olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir sayayım bakalım. Birincisi zincir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Zincirle birlikte dokuz tane yaptık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şu arayı yapacağız. beş zincir çekiyoruz. İpimizi doladık. Yine aynı boşluğa batarak bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İpimizi doladık. Yine aynı boşluğa bir tane daha üçlü trabzan yapıyoruz ve ipimizi sıkıyoruz.
Şimdi karşı tarafı da kapatmamız lazım. bir, iki, üç, dört, beş zincirle kapatıyoruz arkadaşlar. Buraya da beş zincir çekmiştik. Buraya üç, burası beş olacak. Ve ilk yaptığımız zincirin tepesine battık ve kaydırdık. Şimdi bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. Her trabzan tepesine <clears throat> bir tane çakma trabzan yapıyorum. Saydığımız bir zincirde trabzan olarak sayıyoruz arkadaşlar. Yani sekiz tane tepeye batmış oluyoruz. Şimdi tekrar ipimizi doluyoruz ve altı tane çakma trabzanla devam ediyoruz. Bir sonraki boşluğa. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi ipimizi bu burun kısmına kaydırıyoruz arkadaşlar. Kaydırdık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İpimizi doluyoruz. Siz ikili trabzan da yapabilirsiniz. Ben üçlü trabzan yapacağım. İki tane daha üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi bakın bir, iki, üç. Şimdi sonunu trabzan yapmayacağız arkadaşlar. Yoksa buraya geçemeyiz. Sonuna yine üç zincir ve şuraya sabitliyoruz. Bu boşluğa girip buradan böyle sabitliyoruz. Gördünüz mü? Şimdi tekrar ipimizi doluyoruz ve hiç ara vermeden bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çakma trabzanımızı bir sonraki boşluğa yapıyoruz ve ilk yaptığımız trabzanın tepesine batarak ipimizi kaydırıp zincirimizi çekiyoruz ve kuru kafamızı tamamlamış olduk. Bunu da böyle bir keselim. Evet. İpleri ben birazdan yürüteceğim. Sadece şu arkadaki ip kalacak. Bunu da hatta saklayayım, size şey olmasın. Hatta biraz kısaltayım şu anda. Şöyle, evet.
Bunu yürüteceğim zaten buradan. O yüzden bunu kesmiyorum. Şimdi farklı bir renkle dışını yapacağız arkadaşlar. Evet, bir kısa bir özet geçmek istiyorum arkadaşlar, daha net anlaşılsın diye. Ee, çok kolay aslında ama yine de bir anlatmak istiyorum ben. Bakın burada sihirli halkamızı yaptık. üç zincirimizi çektik. sekiz tane üçlü trabzanımızı yaptık. Toplamda dokuz oldu. Geldik buraya. Buraya beş tane zincir çektik. Bir trabzan yaptık. üç zincir çektik. Bir trabzan yaptık. beş zincir çektik. Tekrar birleştirdik. Bir zincir çektik ve tüm trabzanların tepesine battık. Yani toplamda dokuz tane çakma trabzan yapmış olduk burada. Sonra hiç ara vermeden ne yaptık? Zincirin içine de altı tane e, çakma trabzan yaptık. üç zincir çektik. iki tane trabzan yaptık. Yine üç zincirle buraya sabitledik. Kaydırmayla sabitledik arkadaşlar buraları. Sonra hemen diğer beş zincirli kısma geçip altı tane çakma trabzanımızı yaptık ve kuru kafamızı bitirdik arkadaşlar. Şöyle küçük bir özetim oldu. Hani şeması kafanızda şekillensin diye. O zaman vakit kaybetmeden hadi renkli kısma geçelim, ikinci kısma. Evet, geldik işin renkli kısmına arkadaşlar. Şimdi ipimize öncelikle bir düğüm atalım. Evet, bu şekilde yapmak için arkadaşlar, yani köşeler bu tarafta olacak. Bu şekilde yapmak için e, örnek gösteriyorum. Hani bunu şu şekilde yapanlar da var. Ben o şekilde yapmadım. Ben yaptığımı gösteriyorum size. Şimdi şu kapatma noktasının hemen dibindeki trabzanın tepesine batıyoruz ve ipimizi sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir çektik. Bu bir trabzan olacak. Yerine geçecek yani. Hı. İpi de yürüteceğim arkasından. İpimizi doladık. Yanındaki boşluğa iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Köşemizi yapacağız.
Sayılar önemli arkadaşlar. Yoksa e, şey e, tam kare olmuyor. Bakın bir yaptık, iki yaptık, iki zincir, iki yaptık. Şimdi son trabzanımızı yapacağız. Köşemizin son trabzanı. Yani bir, iki, iki zincir, iki, bir şeklinde devam ediyoruz. Şimdi ipimizi doluyoruz. üç tane tekli trabzan yapıyoruz peş peşe. bir, iki ve üç. Şimdi tekli trabzanımızı, bir tane olan trabzanımızı yapıyoruz. Üçlü trabzanımızı doladık. Şu boşluğa, tepe noktasına iki artı iki yapıyoruz. iki artı iki de tamam ve sabitleme trabzanımızı yapıyoruz. Bakın iki köşemiz oldu bile. Şimdi ipimizi doladık. bir, iki ve üç tane çakma trabzanımızı yapıyoruz. İpimizi doladık. Sabitleme trabzanımızı yaptık ve iki artı iki trabzanımızı yapıyoruz bir sonrakine. En son şu köşe noktasına arkadaşlar yine sabitleme trabzanımızı yapıyoruz. Bakın oluşmaya başladı bile. Şimdi geldik aa, bu şey diş kısmına. Buraya arkadaşlar doluyoruz. İlk trabzanın tepesine bir tane çakma trabzan, yanındakine bir tane çakma trabzan, bir de e, şu zincirin tepe noktasına bir tane çakma trabzan yapıyoruz. Bu şekilde ipimizi doladık. Şuradaki boşluğa bir tane sabitleme trabzanımızı yapıyoruz. Ve büyük boşluğa da iki artı ikiyi yapıyoruz. iki zincir.
Yine sabitleme zincirimizi yap, şey trabzanımızı yapıyoruz. Ve bakın bir, iki, üç. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç tane trabzan tepesi kalıyor ve her birine çakma trabzanlarımızı yapıyoruz. bir, iki ve üç. Sonra bu üç çektiğimiz zincirin tepesine kaydırıyoruz ve olay bitmiştir arkadaşlar. Bakın çok da güzel oldu. Şimdi geldik bir üst sıraya geçmeye. Ben bir üst sırayı gene e, şey üçlü trabzan şeklinde yapacağım. Biraz daha büyük dursun istiyorum çünkü. Şu bir trabzan yerine geçiyor. iki, üç tane trabzan yaptım. Geldim köşe noktasına. Köşe noktası her zaman aynı. iki artı iki trabzan yapacağız. Hepsi üçlü trabzan arkadaşlar. O yüzden sadece trabzan diyorum. iki artı ikimizi de yaptık. iki artı iki yaptıktan sonra arkadaşlar bakın. Şuradan başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane yapmamız gerekiyor. E, bu sayı şey yaparsa, e, şaşarsa model kayıyor. Hemen başlayalım. Hep bütün tepelere batıyoruz açıkçası. Ben sayarak batmayı tercih ediyorum. dört, beş, altı, <clears throat> yedi, sekiz ve dokuz. Yine geldik mi köşe noktasına? Ne yapıyorduk? Doluyoruz. bir, iki, iki zincir, bir, iki. Evet. Şimdi tekrar başlıyoruz. Ne yapıyorduk? Şuradaki zincire bat, trabzanın tepesine batıyorduk. dokuz tane sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine doluyoruz ve iki artı ikilerimizi yapıyoruz. Yine başlıyoruz saymaya. bir, pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine iki artı ikilerimizi yapıyoruz. Ve şimdi sayıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş ve son olarak altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın köşeye gelmeden önce yine dokuzu bulduk ve köşe noktasına batıyorum. İpimi kaydırıyorum. Bir zincir ve modelimiz, motifimiz, motifimiz bitti arkadaşlar. Gayet de şık oldu. Pembe de güzel gitti yani. Bu şekilde bundan yani ben çanta yaptım arkadaşlar. Yapmaya başladım. Şu şekilde bir çanta yapmaya başladım. Yalnız siyah çok göz yoruyormuş, onu anladım. Siyah bir şey daha yapmayacağım herhalde. Ben böyle işte kenarına kırmızı geçtim. Ee, bir sıra daha gittim. Siz de bir sıra daha gidebilirsiniz. Şöyle bakın. Bir sıra daha kırmızı gittim ben. Onu da ikili trabzan şeklinde yaptım. Siz de canınız nasıl istiyorsa o şekilde büyütebilirsiniz. Yani bu şekilde de bırakabilirsiniz. Sonra dilediğiniz gibi birleştirip istediğiniz e, hırka yapabilirsiniz. Kazak yapabilirsiniz. Ne istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben çanta yapmaya karar verdim. Benden şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi davranın. Hoşça kalın.